Star Wars videosu sırasında zaten Disney'in ne kadar fazla duyuru yaptığından bahsetmiştim. O yüzden şu anda da bir Marvel duyuru videosu olması o kadar da şaşırtmamıştır herhalde. Marvel tabii ki duyurular konusunda Star Wars'tan bile daha boldu çünkü adamların önlerinde çok fazla materyal vardı. İsim olarak duyurulan ve şu anda da henüz üzerine fazla bir şey vermeyip logo fırlatılan Moon Knight, She-Hulk ve Captain Marvel iki gibi yapımların üzerine yapılacağı belli olan Ironheart ve Secret Invasion gibi yapımlar için de logolar görebildik. Ama bu videonun en önemli kısmı tabii ki de fragmanı yayınlananlar, videolarıyla duyurulanlar ve yıllardır beklenenler. Şimdi kısaca bu eski duyurulardan bahsedip sonra o büyük kısma geçeceğim zaten.
Come on. What did you expect?
Captain Marvel iki. Normalde bahsetmek gibi bir isteğim yoktu ama kadroda Monica Rambeau ve Kamala Khan'ın da olacağını öğrendiğimde bahsetmeliyim gibi hissettim. Monica Rambeau hatırlamayanlar için ilk filmdeki şu küçük ablaydı ve bu filmde tabii ki de daha yetişkin olarak geri dönecek. Kamala Khan ise Miss Marvel ve küçük bir sizzle duyurusu ile kendi dizisinin de geleceğini gösterdiler. Fragman gayet ilginç duruyordu ve minik detaylarla doluydu. Ha tabii ki bu minik detaylar izlerken gördüğünüz şeyler, o yüzden detay demek biraz zor ama güzel şeyler vardı. Ve bu iki yapım arasında şöyle bir ilişki var. Miss Marvel dizisi iki bin yirmi birin ikinci yarısından sonra gelecek ve Captain Marvel filmi de iki bin yirmi iki Kasım'da gelecek. Yani önce Miss Marvel dizisinde Kamala Khan'ı tanıtıp sonra Captain Marvel iki ile film evrenine tam olarak entegre edecekler. Güzel günler bizi bekliyor. She-Hulk, Moon Knight ve Ironheart konusunda ne yazık ki fazla bir bilgimiz yok. Oscar Isaac'in Moon Knight, Tatiana Maslany'nin She-Hulk ve Dominic Thorne'un Riri Williams yani Ironheart olması hariç senaryoların kendisi hakkında aşırı bir bilgimiz yok. She-Hulk ve Ironheart'ın M C U'daki counterpartları olan Hulk ve Iron Man olanlardan sonra evrene dahil edilmesi gayet mantıklı zaten. Moon Knight ise Marvel evrenindeki gayet ilginç olan karakterlerden biri ve onu T V show ile bile olsa da bize gösterecekler. Karakteri bayağı severim. Mark Spector hikaye olarak izleyenleri gayet karanlık ve akıcı bir deneyime sokabilir. She-Hulk'ın Bruce Banner'ın kuzeni olduğunu, vurulduktan ve Bruce'un kanından bez aldıktan sonra She-Hulk'a dönüştüğünü falan zaten biliyorsunuzdur. O tarz detaylara girmiyorum. Ayrıca kendisi bir avukat ve dönüşümünü herhangi bir şekilde istediği gibi kontrol edebiliyor. Yani evet, She-Hulk Hulk'ın biraz daha dengeli olan ve biraz daha Endgame'deki gibi bir versiyonu.
Time travel!
Ironheart'ta normalde çizgi romanlarda Tony Stark'ın ölümünden ve kendisini bir yapay zekaya aktarmasından sonra onun teknolojisini aslında reverse engineer yani işte tersine mühendislikle analiz edip kendi zırhını yapmasından sonra oluşuyordu. Yani evet, Ironheart gayet zeki biri ve Tony'nin devamını getirecek. Secret Invasion ise Samuel L. Jackson ve Ben Mendelsohn'ı içerecek ilginç bir yapım gibi duruyor. Normalde Secret Invasion Skrull'ların şerefsizliklerini ve garip planlarını anlatıyordu. Ama Skrull'ların M C U'daki güncel konumunu düşününce bu Secret Invasion çizgi romanlardakinden çok daha farklı olacak gibi.
Zaten hikayede hem Samuel L. Jackson hem de işte Talos'u oynayan Ben Mendelsohn'un olması işlerin biraz daha böyle dedektiflik tadında olacağını ve Skrull'ların şerefsiz değil biraz daha iyi yönler olacağını gösteriyor. Eski duyuruların sonuncusu ve fragmanı olmayanlardan olan Hawkeye tarafında ise yeni set görselleri falan yayınlandı ve güzel duruyor. Hailee Steinfeld hoş ve Jeremy Renner da her zamanki gibi. Hatta set görsellerinde Hawkeye'in hearing aid, yani işte bu duyma desteği gibi bir şey taktığını işaret eden şeyler var ve çizgi romanlardaki bayağı şeyi diziye aktaracak gibi duruyorlar. Hailee ablayı bilmeyenler için Bumblebee'de falan da oynuyordu ve fena bir aktris değil. Kate Bishop'ın Hawkeye'lik eğitimi ve Clint Barton ile olan maceralarını görmek de yani videonun başından da söylediğim gibi güzel olacak gibi. Yepyeni duyurular tarafında da hoş şeylerle karşılaşıyoruz, baştan söyleyeyim. Don Cheadle'ın gösterileceği çizgi romanlarda fazlasıyla ilginç olan Armor Wars olsun, I Am Groot serisi ve James Gunn'ın yazacağı Guardians of the Galaxy yılbaşı özel olsun. İlginçler. Armor Wars tabii ki bu üçü arasından en ilginci. Malum Tony Stark'ın efsanesi olan o teknolojinin yanlış ellere geçmesini anlatıyor. James Rhodes olan Don Cheadle'a özel bir seri görmek gayet hoş çünkü yani hepinizin de bilebileceği üzere ben Don Cheadle'a bayılırım. Don Cheadle'ı internet genel olarak bayağı sever çünkü Don Cheadle bizden biri gibidir. Bir sorun olduğu zaman o sorunu söylemekten çekinmez ve dediğim gibi genel olarak çok daha insani hissettirir. O yüzden dediğim gibi ona özel bir seri görmek güzel. Ayrıca Captain Planet videosunu hala da hatırlarım.
Captain Planet, motherfucker.
Ama bunlar hep tabii ki T V dizileri. Captain Marvel iki hariç filmlerden şu ana kadar bahsetmedim. İki yepyeni duyurumuz var ki bunlardan biri beni fazlasıyla heyecanlandırıyor ki kendisi Fantastic Dörtlü. Bunca zamandır zaten geleceği belliydi ama o kadar erken duyurmalarına ne yalan söyleyeyim çok sevindim. Ben duyurunun çok daha geç olacağına kendimi istemsizce inandırmıştım resmen. Filmin kendisi hakkında ve oynayabilecek harika oyuncular hakkında zaten bir video yapmıştım, o yüzden o kadar da uzatmayacağım ama harika bir duyuru bu. Marvel'ın ilk düzgün ailesi ve onca maceranın merkezi sonuçta bunlar ve dediğim gibi inanılmaz bir potansiyeli beraberinde getiriyorlar. Ve aslında logosu olan son duyuru da bugün Ant-Man and the Wasp Quantumania. Hayır, normal şartlarda bu film için o kadar heyecanlanmıyordum. Ant-Man ikiyi de o kadar beğenmemiştim ve tek bir detay var ki o detay olmasa Fantastic Dörtlü en tepede olurdu. Kang the Conqueror. Kang malum bu gidişle Marvel'ın yeni büyük kötüsü olacak ve yapabileceklerinin bir sınırı yok. Kuantum işlerine girdiklerinden beri zaten zaman yolculuğu falan olacağını biliyorduk ve zaman yolculuğu varsa Kang'i o hikayeye katmak zorundasınız. Gelecekten gelen bu abiyi bilmeyenler için onun hakkında bir video yapmaya çalışacağım, merak etmeyin ama kısa özet bayağı tehlikeli. Hem de bayağı tehlikeli ve bizim karakterlerimizle inanılmaz bir geçmişi var.
Bunun dışında tam olarak fragman veren veya ilk defa fragmanı yayınlanan dört yapım var. What If, Falcon and Winter Soldier, WandaVision ve tabii ki Loki. Özellikle Loki. Diğer yapımlardan zaten minik videolar görmüştük ve haklarında bilgi verilmişti. What If'teki fazlasıyla uçuk kaçık olabilen alternatif evren senaryoları, WandaVision'da Wanda'nın güçlerinin kontrolünün iyice kaybedilmesi ve buna bağlı olarak farklı zaman dilimlerinde kendilerini hayal etmeleri, Falcon and Winter Soldier fragmanı içerisinde hem Sam ve Bucky'nin arkadaşlığını hem de Sam'in Kaptan Amerika olarak ilk zamanlarını görmemiz falan artık izlerken şaşırılan şeyler değil. Ama Loki, fragman inanılmaz sayıda detayla doluydu ve şu ana kadar bunca Marvel duyurusu içerisinde en çok heyecanlandığım bu. Evet, Fantastic Dörtlü'den bahsederken o ana kadarki demiştim. Loki direkt genel olarak en çok heyecanlandıran, yani Fantastic Dörtlü'den de çok heyecanlandırıyor. Ama Fantastic Dörtlü'nün sadece logosu var, o yüzden onun için henüz erken konuşmamakta fayda var. Onun fragmanı gelince bu duruma bir daha bakarız ama olayımız şu an Loki. Hikaye girişini zaten biliyorduk. Endgame'deki alternatif zaman dilimi Loki'sinin Tesseract ile kaçması sonrası başına gelecek olayları görecektik ve sürekli farklı olaylar yaşayacaktı falan. Fragman içinde ise Time Agency tarafından yakalanması, oradan biriyle konuşması ve büyük ihtimalle katıldıktan sonra yaptıklarını falan gördük. Time Variance Authority, kısaca T V A veya T V A, alternatif gerçeklikleri inceleyen ve oralardaki anomalileri düzenlemeye çalışan bir organizasyon. Anomalileri, evet anomalileri. Az önce yanlış söylemiş olabilirim ama düzeltiyorum. Anomalileri düzenlemeye çalışan bir organizasyon. Endgame sırasında yaşananlar onların doğal olarak dikkatini çekti ve Loki'nin zaman çizgisinin dışına çıkıp Tesseract ile kaçması yüzünden ona yöneldiler. Ayrıca Iron Man bire gönderme olan şu sahne, Avengers birin alternatif bir versiyonuna benzeyen, yani işte Iron Man'in kurtarmadığı ve atom bombası yemiş haline benzeyen şu sahne ve Vormir'de öylesine oturan Black Widow'u düşününce olayların bayağı garip olacağını hissedebiliyorum. Ama her şey bir yana en ilginci tabii ki de Vault Loki kıyafeti. Vault Loki'ye bayılıyorum. İşler oraya gelecekse bayağı ilginç olacak gibi ama şu an tam hikayeyi kestirmek zor. Minik tahminler yapmak gerekirse T V A veya işte T V A tarafından yakalanan Loki'nin önce onlar için bir süre çalışacağını, sonra ise ilk fırsatta onlardan kurtulup kendi amaçlarına ulaşmak için zaman yolculuğu yapacağını söylemek mümkün. Yine de bunlar tabii ki hep tahmin. Bunca yapımı hangi ara tüketeceğiz, hangi ara haklarında konuşacağım bilmiyorum ama o zamana kadar hep beraber hayal edeceğimizi tahmin ediyorum ve tabii ki onlar hakkında detaylar geldiğinde de konuşacağız illaki. Ama o zamana kadar hoşça kalın.